Konuklarımız var. Manşetlerde de aktarmıştık. Bu meseleyi masaya yatıracağız. İşte kapalı çarşıda ne oldu? Döviz büroları neden 50 ve 100 dolarlar alımını durdurdu? Merkez Bankası'nın, Bankalar Birliği'nin açıklamaları var. Onlara da tek tek bakacağız. TÜYEMDER Başkanı yanımızda Mehti Şeren. Aslında böyle bir sorun yok dedi. Bunu soracağım size birazdan, detaylandıracağız. İstihbarat şefimiz Uzay da şu anda yanımda. Onunla da konuşacağız. Çünkü hani bir taraftan da başlatılmış bir soruşturma var.
Evet.
Uzay onu da takip ediyor. Ne oluyor? Bir önce sizinle başlayalım Mehdi Bey. Nedir bu işin aslı?
Bu işin aslı öncelikle teşekkür ederim. Konuk ettiniz. En azından bunu anlatma imkanı oldu.
Sizin açıklamanız çünkü çok önemli ve çarpıcı.
Evet.
Hani.
Bugün TÜYEMDER, Tüm Yetkili Müesseseler ve Döviz Büroları Derneği Yönetim Kurulu olarak Kapalı Çarşı'da basın toplantısı yaptık. Aslında basın açıklaması değil, basın toplantısı yaptık. Neden orayı seçtik? Çünkü özellikle medya ve finans dünyasının orayı için finansın kalbi diyor. Biz de orada yapmayı uygun gördük.
Hı hı.
Olayın aslı nedir? Olayın aslı böyle bir para yok.
Nasıl?
600 milyon dolar, 1 milyar dolar gibi sahte paradan bahsediliyor haber kanallarında. Böyle bir sahte para piyasada yok, sürülmesi de imkansız. Hacim olarak bu paranın ne kadar büyük bir para olduğunu anlatmak isterim. Birkaç tır eder herhalde. Yani birkaç tır sahte parayı nerede saklayabilirler mesela?
Burada ama zaten doğrulanmamış kaynaklardan gelen bir takım Türkiye yurt dışından para girişleri olduğu söyleniyor.
Evet, Bulgaristan'dan, işte güneyden
Evet, Kuzey Irak, Bulgaristan gibi çeşitli kaynaklar. Zaten henüz daha bunlar doğrulanmış değil, teyitlenmiş değil. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da zaten bu iddialar üzerine bir soruşturma başlattı.
iddialar.
Burada Mehti Bey'in başka iddiaları vardı aslında. Bugün konuşmasını ben izledim tamamını. Burada bankalardan kaynaklı bir problem olduğunun altını çiziyor Mehti Bey ama şimdi işin diğer tarafında da başlatılan bir soruşturma var.
Evet.
Çünkü az önce haberde de izledik, ekrana getirdik, muhabir arkadaşlarımız dünden beri kapalı çarşıda esnafla konuşuyor. Pek çok esnafta sahte dolar, özellikle 50 ve 100 dolarlık banknotlar olması lazım. Alın satımını durdurduğunu söylüyor ama Mehti Bey'in galiba bu konuyla ilgili farklı bir yaklaşım var, değil mi?
Evet. Şimdi biz TÜYEMDER olarak bugün sabah canlı yayına çıkmadan Kapalı Çarşı'daki toplantı önce sordum. Dedim arkadaşlar ve Türkiye'deki döviz bürolarının birçoğu bizim üyemiz. Tamamına yakını. Sahte dolar mağduru var mı aramızda? Bu sahte doları iş yerinden, makinesinden geçen ve bunu alan var mı?
Maalesef yok dediler. Ben 3-4 gündür uğraşıyorum kapalı çarşı gibi bir yerde. Milyonlarca dolar hacim var. Sahte para 2 tane bulabildim. Bunlar da evet sahte.
Bunlar sahte mi?
Bunlar da zaten makine ayırt ediyor. Burada yanlış anlaşılan bu.
Peki makinenin ayırt edemediğini söyledikleri iddia ne?
Sahte o para yok. İşte ben onu düzelteyim.
Nasıl yok?
Yok. Öyle bir para yok. Bu makine yeni teknolojiyle, güncellemelerle bu ve bunun gibi makineler bunu ayırıyor. Artık yetkili müesseselerin personeli bunlara ayırabilecek kabiliyetli ve bilgiye sahip. Yani sahte bir para geldiği zaman biz sadece şu
Peki şimdi
Özür dilerim ama Bakanlar Birliği'nde şöyle bir açıklaması var. Kullanımdaki para, Türkiye Bankalar Birliği.
bankalar, evet.
Kullanımdaki para sayma, sahte döviz kontrol ve ATM makinelerinin gerekli kontrolleri ve güncellemeleri yapılmaktadır diyor.
Biz bu güncellemeleri her zaman yapıyoruz ama.
Makineler yeni gerekli görülen, yeni gerekli görülen bir şey değil.
Tabii. Tabii her zaman yapıyoruz. Bir de sahte para her zaman basılıyor zaten. Önemli olan bunun makinelerden geçmemesi, makinelerin güncellemesi ve yetkili müesseselerin bu paraların sahte olduğunu anlayabilmesidir. Tecrübeli bir döviz bürosu çalışanımız şunu şu haliyle bile sahte olduğunu anlayabiliyor. Biraz sonra makineye katacağız. İki tane göz var. Sahte paralar şu üstte atar. Fersude dediğimiz yani yıpranmış eski paralar üstü.
Göstersek mi acaba?
bu arada Türkiye Bankalar Birliği'nin de cihazların güncel